Evet, uzman klinik psikolog, insan kaynakları uzmanı Kübra Özel bizlerleydi. Hizmet sektöründe etkili personel bulma stratejilerini bizlerle paylaştı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ve konuğum Medine Aghayeva bizlerle. Daha önceden de e, bir program yapmıştık geçtiğimiz yıllarda.
Evet.
Kalıcı makyaj ve güzellik uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Efendim tabii herkesin şu an e, popüler bir şekilde takip ettiği kalıcı makyaj uygulamaları var. E, buna neler dahil, neler yapılıyor?
Ee, kalıcı makyaj cilt kullanımı için üretilmiş geniş renk skalalı pigmentlerin cildimizin üst tabakasına uygulaması işlemidir. Ee, kalıcı makyaj kaşlarda microblading ve kaş pudralama, gözlerde eyeliner ve deep liner, dudaklarda dudak renklendirme olarak uygulanmaktadır.
Hı hı. Peki microblading nedir mesela? Böyle uzun süre kullanabileceğimiz bir işlem midir? Neler yapılır? Detaylarında neler var?
E, microblading genelde e, cildimizde bir sene kalıcılığa sahiptir. Tabii cilt yapısına göre değişiyor. E, ve microblading e, genelde daha doğal e, görüntü isteyen danışanlarımıza önerdiğimiz bir işlemdir. E, çünkü bir diğer ismi aslında kıl tekniği.
Hı.
E, iğneyle kıl şekli veriyoruz ve e, bu zaman daha doğal görüntüye danışanımız sahip olabiliyor.
Peki kaş pudralama nedir? Burada nasıl bir işlem yapılmakta?
E, kaş pudralama e, kaşımızın e, arasındaki boşlukları doldurarak yapılan bir işlemdir. E, genelde daha keskin e, ve makyaj yapılmış gibi bir görüntü veriyor. E, kaş pudralama microblading'den farklı olarak e, bir buçuk iki sene kalıcılığa sahiptir. Tabii yine cilt yapısına göre değişiyor.
Peki.
Çünkü genelde e, yağlı ciltlerde bu gibi işlemler daha az kalıcılığa sahiptir.
Evet, burada cildin tipi önemli.
Evet, çok önemli.
Yaş da önemli o zaman.
E, tabii.
Değil mi?
Tabii.
Daha genç yaşlarda daha etkili.
Çünkü e, daha ilerleyen yaşlarda cildimiz daha az kolajen üretmeye başlıyor.
Yaptığımız işlemlerde uzun süre kalıcı olmayabiliyor veya...
Evet. Evet ve bu yüzden e, fazla nemlendirici kremlerden e, cilt bakımı e, vaktinde yaptırmak lazım.
Hı hı.
Ya bu gibi işlemleri çok daha sık yaptırmak lazım.
Kesinlikle. Peki mikro, microblading ile kaş pudralama arasında ne gibi farklar var? İşlemler nasıl yapılıyor?
Ee, daha önce anlattığım gibi e, microblading ve kaş pudralamanın farkı şu ki genelde mesela danışanımız e, benim kaşlarım hani daha e, makyaj yapılmış gibi dursun, daha keskin bir görüntü versin dedikleri zaman kaş pudralama öneriyoruz. E, ama daha doğal görüntü, daha soft, fresh bir görüntü istiyorum dedikleri zaman microblading yapıyoruz.
Hı hı. Bu tarz işlemler tercih ediliyor.
Evet.
Tabii bir de dip liner var, eyeliner var. Bunların kalıcı olanları var.
Evet.
Burada nasıl işlemler yapılıyor ve kalıcılıkları nasıl oluyor?
Eyeliner zaten e, günlük hayat tarzımızda kullandığımız e, bir yöntemdir. E, bazen danışanlarım, Medine Hanım sabah uyanıyorum ama çok az vaktim var, <laughs> eyelinerımı doğru düzgün yapamıyorum.
Hı hı.
E, birinin ucu sivri oluyor, diğeri ona göre daha asimetrik oluyor. Beni bu durumdan kurtarın dedikleri zaman ben kesinlikle eyeliner öneriyorum.
Hı hı.
E, çünkü daha kolay, daha pratik ve e, çok daha güzel bir görüntü veriyor.
Evet.
E, dip liner ondan farklı olarak e, kirpiklerimizin ucuna yapılan e, çok ufak ince bir çizgidir.
Hı hı.
E, bunu genelde daha e, doğal hani tercih eden, evet doğal görünüm tercih eden danışanlarımız istiyor.
Görünüm olması için. Ama değil mi böyle sabah hiç makyaj derdi olmadan, e, sadece bir güneş, e, kremi ve şeyle, e, değil mi B B kremle veya güzel bir parlatıcı dudak kremiyle güne başlıyorsunuz.
Evet, evet. <laughs> B B kremle. Evet. Aynen.
Yoğun tempoda daha bakımlı görülüyor kişiler.
Evet, çok daha kolay ve pratik. <laughs>
Peki eyeliner ve dip liner'ın farkları neler?
Ee, bahsettiğim gibi bu tamamen danışanımızın tercihine bağlı.
Hı hı.
Ee, eğer daha yoğun makyaj seviyorsa eyeliner yaptırıyor. Yok e, çok böyle fresh bir görüntü istiyorum, sanki hiç makyaj yapılmamış gibi. O zaman dip liner öneriyorum.
Evet, bu ikisi de kişinin ihtiyaçlarına bağlı değişiyor.
Ve genelde e, bir sene, bir buçuk sene kalıcılığa sahiptir.
Çok güzel. Ve peki bu ne kadar sıklıkla tekrarlanabilir? Yani yılda bir kez yapılması uygun mudur?
Ee, şöyle, dip liner zaten bir sene sonra solmaya başlıyor. Ee, onu tekrardan yapabilirsiniz ama eyeliner ona göre daha kalıcı kalacağı sahiptir. Yani bir buçuk iki seneye kadar kalıyor.
Uzun süreli kalabiliyor.
Evet.
Evet, göz ve kaşları bitirdikten sonra konu dudaklara geliyor.
<laughs> Tabii, evet.
Dudak renklendirme de son yıllarda gerçekten çok popüler olmuş ve, e, kişiye göre gerçekten güzel sonuçlar alınan bir işlem.
Doğrudur.
E, burada nasıl bir, e, yol izliyorsunuz? Yani dudağa hacim veriliyor mu yoksa sadece renklendirme mi yapılıyor? Neler var?
Ee, işte bu bazı insanları yanıltıyor. Dudak renklendirme yapıldığım zaman dudağıma hacim veriyor musunuz diye. Böyle bir durum asla söz konusu değil.
Hı hı.
E, çünkü biz dudak dolgusu yapmıyoruz. E, dudak renklendirme öncelikle e, zamanla canlılığını kaybeden <clears throat> ve daha solgun dudaklara yapıyoruz. Tabii e, dudağımızın kontürünü daha belirgin yapabiliyoruz ama kesinlikle bir hacim veremiyoruz. Yani ruj efekti gibi düşünün.
Evet, belki öyle dudağın yapısına göre yine değişiklikler gösterebilir.
Evet.
Peki dudak...
Evet ama e, şöyle, e, dudak renklendirme genelde diğer işlemlerimize göre e, üç seansa kadar uzayabiliyor.
Heh.
Çünkü malum dudağımızın burası ıslak bölge olduğu için orada e, bant gibi bir görünüm yaranmasın diye ben genelde danışanlarımı üçüncü seansa da davet ediyorum.
Hı hı. Peki bunun kalıcılık süresi nasıl?
Ee, yine aynı şekilde bir buçuk iki seneye kadar kalıcılığa sahiptir.
Gayet güzel bir süre diyebiliriz.
Evet.
Ee, bu işlemlerde, e, bitti, tamam, e, eve gönderiyoruz.
<laughs>
Dikkat edilmesi gereken şeyler neler? Hani gelen kişilerin, e, dudak renklendirme, dip liner, eyeliner veya kaş pudralama yaptıktan sonra, e, yapmaması gereken herhangi bir
Tabii ki var.
neler?
Ee, ilk öncelikle yirmi dört saat boyunca kesinlikle işlem yapılan bölgeye su değdirmeniz yasaktır.
Hı hı.
Ee, sauna, havuz, solaryum gibi aktivitelerinizi yirmi dört saatten kırk sekiz saate kadar ertelemenizde fayda vardır. Ee, ve iyileşme süreci en önemli süreç ki biz bu iyileşme süreci için e, zaten e, özel kremler söylüyoruz, onları danışanlarımız yapıyor. E, fakat iki üç günden sonra e, zaten artık kabuklama dönemi başlıyor. O zaman e, danışanlarımızın kesinlikle o kabukları koparmamasını e, ve o bölgelere çok fazla temas etmemesini öneriyoruz.
Şimdi tabii kış aylarındayız. Hani, e, izleyenlerimize önerileriniz olur mu? Kış aylarında şu işlemleri yaptırabilirsiniz, yaz aylarında şu işlemleri yaptırmamanız daha uygun olur gibi.
Tabii onları da söyleyeceğim.
Hazır kışa yeni girmişken.
Öncesinde, e, öncesinde kalıcı makyajla ilgili anlatmam gereken bir şey daha var.
<laughs>
E, şimdi retüş zamanı e, genelde on dört ile yirmi bir gün arası değişiyor.
Hı hı.
Bu tabii danışanımızın cilt yapısına göre değişiyor. Ama bazen danışanlarımız benim e, çok acil bir işim var, daha öncesinde bu retüşü yapabilir miyiz dedikleri zaman bu retüşü kesinlikle e, alamıyoruz. Çünkü zaten e, o bölgeye işlem yaptığımız için e, cildimiz hassas oluyor ve eğer on dört gün öncesinde bir işlem yaparsak cildimiz hasar görebilir.
Hı hı. Evet, peki bunların dışında dediğim gibi yaz ve kış aylarındaki işlemler neler olmalı?
Evet. Ee, şöyle, bu leke tedavisi bahsettiğimiz e, mikro iğneleme ve daha yoğun peelingler.
Hı hı.
Mikro iğneleme dediğimiz birkaç tane e, steril mikro iğnelerle yapılan bir işlemdir. E, bir nevi ölü hücrelerden derimiz kurtuluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda çok daha fazla kolajen üretiyor. E, ve genelde üç ile altı seans arası yapılması gerekiyor. Yaz aylarında e, önermememin sebebi şu. Zaten yaz aylarında cildimiz e, çok daha kuru, e, çok daha hassas oluyor. Çünkü çok şiddetli <laughs> güneşe maruz kalabiliyoruz. Bazen e, S P F'si çok yüksek e, güneş kremleri bile kurtaramaz bizi.
Tabii.
Evet. O yüzden özellikle bu dönemde kesinlikle, hatta Mayıs sonu ve Eylül ortasına kadar ben kesinlikle mikro iğneleme işlemi önermiyorum.
Evet, bu bence çok önemliydi.
Evet.
Güzel bir vurgu oldu.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum bugün bizlere yoğun temponuzun arasında vakit ayırıp geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim.
Ee, yeniden görüşmek dileğiyle diyelim.
Teşekkürler.